K ve L bitkilerinden elde edilen tohumların çimlenmesi gösterilmiş. Bakın K bitkisinde kök bu şekilde oluşurken L bitkisinde şu şekilde oluşmuş. Ve K bitkisinde çenek toprağın altında kalmış. L bitkisinde toprağın üstüne çıkmış. Şimdi genel ifadeler kullanılmak şartıyla bu tarz bir gösterimde K bitkisi tek çenekli, L bitkisi çift çenekli bitkiye ait. Dolayısıyla K bitkisinde A'sı değil, paralel damarlanma gözlenir. K bitkisi açık tohumlu değil, her ikisi de kapalı tohumludur. K'da L'de. L bitkisi çok yıllık bitki, K tek yıllık olabilir. Evet, olabilir. Çift çenekli K, e, çift çenekli L bitkisi çok yıllık olabilir. İleride odunsu hale de gelebilir. Bilirlik sorusu, cevabımız yalnız üç olacak. K ve L bitkilerinin stomalarının üst epidermis hücrelerine göre konumu. Hani üst epidermiste K biraz daha böyle içeri doğru gelmiş, L ise dışarı doğru çıkmış. L bitkisi biraz daha nemli bölge bitkisidir diyebiliriz. Peki K bitkisinin kök ozmotik basıncı L bitkisinin kök ozmotik basıncından yüksek olabilir. Yani K'nın böyle suya daha fazla tepki, daha fazla ihtiyaç duyduğunu söyleyebiliriz. K bitkisinin epidermis hücreleri L bitkisinin epidermis hücrelerinden daha fazla mumsu salgı salgılayabilir. Aynı şekilde hani K biraz daha kurak bölge ya. Dolayısıyla kendini biraz daha korumak için apolar bir madde üretiyor olabilir ekstradan. L bitkisi K bitkisinden kesinlikle daha kurak bir ortamda yaşamaktadır ifadesi zaten hatalı. Hem kesinlik ifadesinden dolayı hatalı hem de bakın stoma konumu biraz daha dışarı doğru çıktığı için hatalı. Cevabımız bir ve iki olacak. Şimdi kök ve gövdenin yönelimi ile alakalı bir soru bu. Bakın gövde yer çekimine zıt, kök ise yer çekimine doğru hareket ediyor. Kök o zaman pozitif jeotropizma, gövde ise negatif jeotropizma yapıyor. Yani gövdede yer çekiminin herhangi bir etkisi yoktur ifadesi olmaz. Bir kere hormonların asimetrik dağılması ile alakalı bir durum yer çekimi tarafından da belli, belirlenebilir. Peki kök ve gövde hareketinin gerçekleşmesinde turgor değişimi etkili olmuştur ifadesi doğru mudur? Hayır, öyle bir şey nasti için geçerli. Biz burada tropizmadan bahsediyoruz. Cevabımız yalnız bir olacak. Çiçekli bir bitkinin kısımları gösterilmiş. Peki ne yanlıştır? Bir numaralı kısım yapısında bulunan emici tüyler ise topraktan su ve mineral alınımı sağlanır. Burası kök sistemi. iki numaralı kısımda bulunan flem organik besinlerin sadece yapraktan köke taşınmasına görev alır. Bu ifade yanlış. Çünkü floemler çift yönlü taşıma yapar. Kökten diğer kısımlara, gövdeden diğer kısımlara. Ama hocam kökte nasıl bir organik madde var? Amino asitler var değil mi? Amino asit sentezi yapabilir kök. üç numaralı kısımda mayoz bölünme ile polen oluşumu gerçekleşir. üç bir çiçek. Çiçekte sonuçta üreme ile alakalı hücreler gerçek geliştirilecek. dört numaralı kısım ovaryumun etleşip kalınlaşmasıyla oluşur. E, En güzel soru tiplerinden, spot soru tiplerinden bir tanesidir. Meyveyi kim oluşturur? Yumurtalık oluşturur. Dikkat edelim lütfen. beş numaralı kısımda karbondioksit özümlemesi yani fotosentez yaprakta gerçekleşir. Çift çenekli bitkinin gövde enine kesiti bu şekilde çizilmiş. Peki harflendirilen yapılarla ilgili ne doğrudur? Şimdi K kesinlikle peridermis hücrelerinden oluşur. Şimdi bu bir çift çenekli gövde, kabul. Ama belki de otsu bir gövde. Kaldı ki ben bir kambiyum çizgisi görüyorum. Epidermis olabilir o zaman. L'de özümleme parenkima hücreleri bulunabilir. Neden? Çünkü bu otsu bir gövdedir. O kortikal kısımda kloroplastlı hücreler bulunabilir. M organik besinlerin, T inorganik besinlerin taşınmasını sağlar. M'ye baktığınız zaman şöyle şimdi şu şekilde M burada dışarıda ve dışarı doğru gelişen floemdir. T'ye baktığım zaman T de iç kısımda, o da ksilem. Öyleyse bu ifade doğru. N sekonder meristem doku tarafından oluşturulur. Sekonder meristem kambiyum ki zaten vasküler kambiyum, bakın ksilem ve floemi meydana getirmiş çift çenekli bir bitki. Bu ifade de doğru. Öyleyse cevabımız E seçeneği olur. Nasti hareketi ile ilgili açıklamalarından hangileri doğrudur? Uyaranın yönünden bağımsızdır. Hareketin oluşumunda turgor basınç etkilidir ve uyaranın yönünden bağımsız olduğu için pozitif ya da negatif ifadelerini kullanmayız. Cevabımız yalnız iki olur. Yulaf koleoptilleriyle yapılan bazı deneyler verilmiş. Buna göre numaralandırılan hangi koleoptilde bir süre sonra ışığın geldiği tarafa doğru bir büyüme gerçekleşir? Şimdi ışık bakın ne taraftan geliyorsa oksin üreten hücreleri o tarafa hayali olarak yollayın. Ve dolayısıyla o tarafta bir oksin üretimi söz konusu olacak. Ancak mika oksinin aşağı geçişine engel olacağı için burada bir yönelim gerçekleşmeyecek. Buraya baktığımızda ise ışık oksin üreten hücreleri hayali olarak buraya gönderin. Oksini altlarına karalayın. Dolayısıyla oksin nerede birikiyorsa onun zıttına doğru yönelim olacak. Oksini üreten hücreler kesilip atılmış. Bu gitti. Agar geçirgendir. Hücreleri gönderin ışığın zıt, zıt tarafına. Oraya oksini karalayın bu şekilde. Işığa doğru bir yönelim olacaktır. Dolayısıyla cevabımız ne oldu bakın? iki ve dört. Bitkilerde gözlenen bazı hareketler verilmiş. Buna göre numaralandırılan bitkisel hareketler aşağıdakilerden hangisine doğru eşleştirilmiştir? Bakın bir güneşe, bir uyarana doğru yönelme var. Pozitif fototropizmadır bu. Böcek kapan bitkisi böcek dokununca ki uyarının nereden geldiğinin bir önemi yok. Yaprakları kapatması sismonasti. Domates bitkisinin köklerinin gübrenin bulunduğu yöne doğru gitmesi kimyasal bir maddeye doğru gidiyor. Kemotropizma, cevap C seçeneği.
Bir bitki hücresinde olaylardan hangisinin gerçekleşmesi meristem dokuya ait olmadığını kanıtlar? Peki. Meristem doku M harfinden mitozu hatırlayacaktık. Primer ve sekonder, biri boyuna biri enine büyümeyi sağlayacaktı ve mitoz bölünme geçiriyordu. D N A replikasyonu var. Tabii ki R N A sentezi yapacak. Nişasta sentezleyebilir, glikozun fazlasını nişastaya çevirebilir lökoplastında. Selüloz çeperi var ama karbondioksit çözümlemesi fotosentezdir. Meristem fotosentez yapmaz. Hangisi çiçekli bir bitkinin üreme sürecinde tozlaşmadan önce gerçekleşir? Tozlaşma ne demek? Tozlaşma bir polenin dişicik tepesine oturması, bir şekilde su, böcek, rüzgar vesaire gibi bir etmenin sonucunda. Yani şimdi sperm çekirdekleri ne zaman oluşur? Sperm çekirdekleri burada tüp çekirdeği oluşacak ve jeneratif çekirdeğin mitoz geçirmesiyle oluşturacak. Mikrosporların oluşması mikrospor polen oluşumundan önce olur hatta. Sperm çekirdeğin polar çekirdekleri döllemesi, döllenme tüp çekirdeğinden sonra meydana gelecek değil mi? Yani bu olaydan sonra gerçekleşecek. Embriyo döllenme ile endosperm döllenme ile oluşacak. Biz tozlaşma öncesinde polenin bile oluşumundan önce bir olay yakaladık. O da mikrosporların oluşması. Şekilde çiçekli bitkilerde polen ana hücresinden sperm çekirdeği oluşum sürecinde gerçekleşen olaylar numaralarla gösterilmiş. Buna göre hangileri yanlıştır? Şimdi K olayı sırasında homolog kromozomlar birbirinden ayrılır. Neden? Polen ana hücresi mikrospora, bakın iki N N'e dönüşmüş. Yani K olayı mayozdur. Bu ifade doğru. Peki L olayı sonucu oluşan bir polendeki jeneratif ve vejetatif çekirdeklerin kalıtsal yapıları birbirleriyle aynı mıdır? Baktığınız zaman mikrospor polene dönüşürken ne geçirmiş? Mitoz geçirmiş. Yani buradaki bir çekirdek mitoz geçirerek iki çekirdekli hale gelmiş. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur. M olayı sırasında crossover gerçekleşir. Hayır. Artık buradaki polen içerisindeki jeneratif çekirdek de vejetatif çekirdek de N kromozomludur. Dolayısıyla burada bir mayozdan bahsedilemez. Cevabımız yalnız üç olur. Çok yıllık odunsu bir bitkinin kök, gövde ve yaprak yapılarına ait bazı özellikler gösterilmiş. Ne yanlıştır? X özelliği dış etkilere karşı koruyan kaliptraya sahip olma. Kaliptra kökte olur, diğer kısımlarda olmaz. Doğru. Y özelliği sekonder meristem doku olan kambiyum bulundurma olabilir mi? Bakıyorum kök ve gövdede mevcut. Evet, kökte özellikle vasküler kambiyumu hatırlamakta fayda var. Yani damarları oluşturan. Z özelliği gaz alışverişini stoma aracılığıyla sağlama olabilir mi?
Z özelliğine bakıyorum. Hani çok yıllık odunsu bir bitki vurgusu da yapmış ya. O yüzden genç gövdeyi düşünmüyorum da işte yaşlı gövdeyi düşünüyorum. Kökte, yaşlı gövdede bulunmaz. Yaprakta bulunabilir. Olabilirlik sorusu. X özelliği emici tüy bulundurma olabilir. Emici tüy köke ait bir özellik, tamam. Z özelliği iletim demetine sahip olma. İletim demetine sahip olma, bakalım gövdede iletim demeti yok mu? Odunsu bitkilerde. Kökte yok mu? Öyleyse bu ifade hatalı. Biyoloji öğretmeni tam bir çiçeğin kısımlarını gruplandırmış, numaralandırmış. Yani tam çiçek, işte dişi organ, erkek organ, taç yaprak, çanak yaprak, bunları taşıyan çiçek. Peki soruların tamamına doğru cevap veren öğrenci. Bakalım şimdi. Embriyo kesesi kaç numaralı yapıda oluşur? Embriyo kesesi bir kere yumurtalığın bulunduğu bölgede, yani ovaryumun dişi organın bulunduğu bölgede olmalı. Yani birinci sorunun cevabı üç olmalı. Polen oluşumu kaç numaralı yapıda gerçekleşir? Polen erkek üreme hücresidir. Öyleyse başçıkta gerçekleşir. Numaralandırılan kısımlardan hangisi böcekleri kendine çekerek tozlaşmaya yardımcı olur? Böceklerin ilgisini çeken yapı taç yapraklardır. Cevabımız C seçeneği olur. Bilim insanı üç özdeş dal parçasını eşit miktarda su ve mineral bulunan kaplara daldırmış. Bitki yapraklarına da bir takım uygulamalar yapmış. Mesela bir de herhangi bir işlem yapmamış. İkide yaprak yüzeylerini bal mumuyla kapatmış. Bakın burada terlemeyi engellemiş. Yaprakları üçte hava akımına maruz bıraktığınız zaman da burada terleme ciddi artar. Şimdi bakın terleme neden artıyor? Siz eğer yaprağın üzerindeki nemi rüzgarla kaldırırsanız yapraklar stomalardan çok rahat bir şekilde suyu dışarı atabilir. Peki öyleyse kaplarda kalacak olan su miktarı. Şimdi burada ciddi bir su kaybı olacak. Yani buradan öyle bir su çekeceksiniz ki H üç inanılmaz küçük bir değer olacak. H iki ise terleme çok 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 azalacağından dolayı belirgin bir şekilde değişmeyecek. Yani deney sonunda H iki en fazla, H üç en az olacak. H bir de aralarında bir değer olacak. Cevabımız B seçeneği olacak. Biyoloji öğretmeni Barış yaprağın enine kesitini tahtaya çizmiş. Sağ olsun hocamız bizleri unutmamış. Barış öğretmen öğrencilerine yaprağın enine kesitiyle ilgili çeşitli sorular yöneltip cevaplarını not almış. Buna göre öğrencilerden hangilerinin verdiği cevap yanlıştır? Şimdi palizat parenkiması var, sünger parenkiması, stoma, alt epidermis, üst epidermis. Yaprağın güzel bir kesiti var. Şimdi karbondioksit özümlemesi, yani fotosentez yapan yapılar palizat parenkiması, sünger parenkiması ve stoma. iki, üç, dört doğru.
Temel dokuya ait olan yapılar. Şimdi temel doku parenkima, kollenkima ve sklerenkima. Parenkimatik dokuyu burada görebiliyorum. Nerede? Palizat parenkima, sünger parenkiması hocam. Dolayısıyla iki üç var. Fotofosforilasyonun gerçekleştiği yapılar yine fotosentez ya da en azından ışık enerjisini kullanarak A T P üretmek diyelim. Işık enerjisi üst epidermiste ışık enerjisiyle A T P üretimi yok. Stomada var, sünger parenkiması, palizat parenkimasında var. Alt epidermisin kendisinde de yok. Yani kim yanlış cevap vermiş? Gülsüm. Bir çuha çiçeği sorusu, modifikasyon sorusu biliyorsunuz. Modifikasyon genlerin işleyişinde meydana gelen değişikliklerdir. Yani bakın kırmızı bir çiçek dal parçası alınıp yirmi beş otuz beşte yetiştirildiğinde beyaz oluyor. Bu kırmızı çiçek on beş yirmide yetiştirildiğinde yine kırmızı oluyor. Peki çuha çiçeğinde sıcaklık mutasyona neden olmamıştır. Bu olay bir modifikasyondur. Beyaz renkli çuha çiçeğinden bir dal parçası alınıp yirmi beş otuz beş derecede yetiştirildiğinde beyaz renkli çuha çiçeklerinin oluşması beklenir. Şimdi yirmi beş otuz beş derecede ne oluşuyor arkadaşlar? Beyaz oluşuyor. Dolayısıyla kırmızı da alsak, beyaz da alsak beyaz bir çiçek oluşmasını bekleyeceğiz. Çünkü yirmi beş otuz beş derece modifikasyonu bu şekilde. Çevresel koşullar canlının fenotipini yani dış görünüşünü etkileyebilir. Genler çevreden etkilenebilir. Stoma ve lentisele ait özellikler tabloda verilmiş. Tablonun doğru olması için ne yazılmalı? Bakın gaz alışverişi lentiselle de olur. Örtü dokuya ait olma her ikisinin stoma, epidermis, lentisel, peridermis. Epidermisin farklılaşmasıyla oluşan stoma peridermisten lentisel. Karbondioksit özümlemesi fotosentez stomada olur, lentiselde olmaz. Öyleyse bir, iki, üç doğru, dört yanlış olacak. Bir araştırmacı farklı ortamlarda yetiştirilen bitkilerden elde edilen aynı büyüklükteki dal parçaları ile ilgili bir takım bilgiler veriyor. Bakın bu dal parçalarını kullanarak deney düzeni hazırlanmış. Şimdi X bitkisinin stoması Y'den fazlaymış. Yani X'te terleme daha çok olacak. Terleme daha çok olacağı için H bir H ikiden daha çok azalacak. Z bitkisinin kutikula tabakası X'ten ince. Öyleyse Z'de daha da fazla azalma meydana gelecek. Çünkü Z böyle daha nemli bölge bitkisi. Çünkü kutikula apolar bir madde, terlemeyi engelleyen bir madde. Z bitkisinde stoma yaprağın üst yüzeyindeyken Y bitkisinde stoma yaprağın alt yüzeyinde. Yani hocam burada su kaybı Z'de daha fazla olacak, sonra X, sonra Y olacak. H ikinin yüksekliği H bir ve H üçe göre o zaman fazla olacak bu mantığa göre. Z bitkisinde atmosfere salınan su buharı miktarı X bitkisinden salınandan daha fazla olacak. Bu yorumu yaptık zaten. Y bitkisinden yaprak kopartılması terleme hızını arttırır. Bu hiçbirinde terleme hızını arttırmaz. Sonuçta siz terleyen kişinin olduğu yere zarar veriyorsunuz. Dolayısıyla cevabım bir ve iki olacak.
Bir araştırmacı koleoptillerle ilgili aşağıdaki çalışmaları yapıyor. Araştırmacı numaralı çalışmaların hangilerinde bir süre sonra yönelim hareketi gözlemler? Jelatin agar geçirgendir. Işığın zıttına oksin üreten hücreleri şöyle oksini de aşağı doğru çizen ışığa yönelir. Bakın mika geçirgen değil, ışığın zıttına hücreleri koyarsanız oksin aşağı geçemeyecek ve asimetrik büyüme olmayacak. Karanlık ortamda hücreler hiç hareket etmese bile ki ne yapacak? Bakın bu şekilde oksin aşağı doğru akarken bir yerde asimetrik olacağı için birikimin tersine doğru yönelim olacak. Oksin üreten hücreler kesilmiş, yönelim olmayacak. Yönelimin olduğu yer bir ve üç olacak. Stomanın kapanmasıyla alakalı bir poster paylaşılmış. Buna göre hangisi yanlıştır? Kilit hücrelerden komşu epidermis hücrelerine potasyum geçer. Potasyum kaybı kapatır. Absisik asit artarsa ki pH düşer, stoma kapanır. Bitkinin karanlık ortamdan aydınlık ortama alınması stomanın kapanmasına neden olmaz. Olsa olsa açılmasına neden olur. Şunu unutmayacağız. Kilit hücrelerde potasyum ve pH'ın artması stomaların açılmasına neden olur. Yanlışı sormuş bize. Seren yanlış yapmış. Bir araştırmacı bitkisel hormonlarla ilgili yaptığı çalışmada X hormonu ile ilgili bilgilere ulaşmış. Peki bitki kurumaya karşı direncini arttırıyor. Sıcak havalarda su kaybını engellemek için stomaları kapatıyor. En güzel kopya burada. Tomurcuğun, tohumun uyku halinde kalması sağlanıyor. Genellikle büyümeyi engelliyor. Hocam bu absisik asittir. Şekilde bir bitki tohumunun çimlenme süreci gösterilmiş. Birinci ve beşinci evrelerdeki yapılarda şöyle yapalım. Hangileri ortaktır? Şimdi bir, toprağın altında kök oluşturmuş bir tohum. Beş ise artık kök ve sürgün sistemi gelişmiş. Şimdi D N A sentezi her ikisinde de olur. Ancak karbondioksit harcayarak glikoz sentezi beşte olur, birde olmaz. A T P üretim tüketim her ikisinde olur. Glikozu nişastaya çevirmen için glikozdan fazla olması lazım. Ancak o bir nolu yapı depoladığını harcamak üzerine şu anda işlev yapıyor. Dolayısıyla cevabım ne olacak? bir ve üç olacak. Hatta onun için ne diyoruz? Kuru ağırlığı azalıyor diyoruz. Yaprağın enine kesiti gösterilmiş. Bakın bir üst epidermis, iki palizat parenkiması, üç Sünger parenkiması, dört İletim demetleri, beş Stoma. Peki. Şimdi ne yanlıştır? Bir numaralı yapı kurak bölge bitkilerinde yaprak yüzeyini örten mumsu bir salgı üretir ki biz ona kutikula diyoruz. Bu ifade doğru. iki ve üç numaralı yapılar basit organik madde sentezi yaparak bitkinin besin ihtiyacını karşılar. Palizat parenkiması, sünger parenkiması fotosentez yapar. dört numaralı yapıyı oluşturan tüm hücreler A T P sentezi yapar ama dört numaranın içerisinde trake, trakeit gibi cansız yapılar var. Bu ifade hatalı. beş numaralı yapının açılıp kapanmasında sadece hormonlar etkilidir. Hayır, potasyumun birikmesi, içeride suyun birikmesi, glikoz miktarının artması. Hangi hormon ama olur? Absisik asit mesela kapatır fakat tek başına değil. Ne var burada yanlış olan? Sude ve Havva. Olayların gerçekleşme sırası sorulmuş eşeyli üremede. Poleni oluşturmamız lazım. Polende vejetatif ve jeneratif çekirdekler oluşur ve bu polen dişicik tepesine tozlaşır. Daha sonra vejetatif çekirdek tüpü oluşturup kaybolur. Arkadan gelen jeneratif çekirdek bir kez mitoz geçirerek sperm çekirdeklerini meydana getirir. Tüpün içerisinde o sperm çekirdekleri de gider yumurtayı döller, embriyoyu meydana getirecek bir reaksiyona imza atmış olur. Dolayısıyla cevabımız bir, üç, iki, dört, bir, üç, iki, dört B seçeneğinde. Bazı bitkilerde büyüme ve gelişmenin daha iyi olabilmesi için mikoriza birlikteliği görülür. Mikoriza, mantarların hifleri ile bitkilerin kökleri arasındaki mutualist ilişkidir. Mantar hifleri bitkinin topraktan organik besin alımını değil, su ve mineral alımını kolaylaştırır. Bitki kökleri mantar hiflerinin besin ihtiyacını karşılar. Mantar hifleri de karşılığında yüzey alanını arttırır. Mutualist ilişki. Mikoriza birlikteliğinde yer alan bitkiler havanın serbest azotundan doğrudan faydalanabilir. Hayır, öyle bir şey yok. Havanın serbest azotundan doğrudan faydalanabilen rizobium bakterileri, azotobakter, siyanobakteri gibi canlılardır. Zaten burayla hiçbir alakası yoktur. bir ve üç olacak. Bitkisel hormonlarla ilgili değerli bir soru. Bakın, giberellin tohumun çimlenmeye teşvik eder. Çimlenmeyi engelleyen absisik asittir. Yaprak dökümüne neden olan etilen, yaşlanmayı geciktiren gençlik hormonu sitokinin, gövdenin ışığa doğru yönelimini sağlayan oksin hormonudur. Şeklimiz B'deki gibi. Şimdi üç gün boyunca farklı koşullarda bitkinin terleme hızına bakılmış. Bu terleme hızı nelere bağlı olabilir? Aslında sorumuz bu. Tabii ki topraktaki nem miktarı önemlidir. Yani toprak kuru olursa nereye terleyecek? Sıcaklık stomaların açılması üzerine etki eder. Rüzgar stomaların açılması üzerine etki eder. Fotosentez reaksiyonları, ışığın şiddeti yine terleme hızına etki eder. Neden? Çünkü fotosentez çok güçlü bir fotosentez ihtiyacı varsa topraktan çekilen su miktarı, ki burada kesintisiz devam edecek olan terleme doğrudan etkilenmiş olacak. Cevabımız E seçeneği.
Görselde bir bitkinin gövdesinde yer alan iletim doku elemanları verilmiş. Şimdi arkadaş hücresi, kalburlu hücre. Bunlar floemle alakalı. Ksilemler, işte ksilem, tra-, trake, trakeit, bunları da tek bir grupta incelersek. Ksilem su ve mineral, kalburlu borular organik besin taşınması için önemli. X hücreleri köklerde sentezlenen amino asit moleküllerinin yapraklara taşınmasını sağlar. Şimdi sonuçta bakın şöyle bir şey var. Bu taşıma da bir taşımayı yapan bir de taşımaya yardımcı yapılar var. Bir kere X arkadaş. Arkadaş kime yardımcı? Kalburluya. Doğrudan iletime katkıda bulunmaz. Kalburluya destek olarak yapar bunu. Z'de kökten yaprağa doğru tek yönlü taşınım gerçekleşir. Evet, su ve mineral tek yönlü taşınır. Y hücreleri fotosentez ürünlerinin köklere taşınmasında görev alır. Evet, organik besini taşıyan bunlar. Z'de inorganik bileşiklerin taşınımı sırasında A T P harcanır. Su ve mineral taşınmasında A T P harcanmaz. Kaldı ki ksilemler, trake, trakeitler cansızdır. Venn diyagramında stoma, lentsel ve hidadot yapılarının özellikleri arasındaki ilişki gösterilmiş. X yerine ne yazılabilir? Karbondioksit özümlemesi yani fotosentez yapma stoma. Örtü dokuda yer alma. Yani epidermis ya da peridermis. En nihayetinde ikisi de örtü dokumu üçü için olur. Hidadot ve stoma epidermisten, lentsel peridermisten gelir. Açılıp kapanabilme stoma. Epidermisin farklılaşmasıyla oluşan stoma ve hidadot, lentsel nereden gelir? O peridermisten gelir. Dolayısıyla cevabımız yalnız iki olur. Bir bitkiye ait olan embriyo kesesi gösterilmiş. Buna göre hücreler hangisine doğru verilmiştir? Döllenmeye katılarak önce zigot ardından mitoz bölünme ile embriyoyu oluşturacaksa tabii ki bu yumurta olmalı. Döllenmeye katılarak triploid çekirdek ve endosperm oluşturacaksa bu da polar çekirdeklerdir. Spot ama önemli bir sorudur. Dikkat etmekte fayda var.